Anne ben çıkıyorum.
Tamam, görüşürüz. Aa Yusuf.
Heh.
Oğlum, paran var mı?
Var anne. Geçen verdin ya.
Ne zaman verdim?
Verdin ya anne. Tamam haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakalım, iyi dersler Ali'cim.
Gitmeden sana son bir soru. Yavru balık oltaya takılmış. Anne balık ne demiş?
Ay ne diyecek? Yavrum, kuzum demiştir. Kurtaracağım seni, korkma demiştir.
Bilemedin. Akşama tavada görüşürüz demişti.
Şimdi eşek. Kimden öğreniyorsun bunları sen? Canım.
زلف بر باد مده تا ندهی بر باد. ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیاد. شهره شهر مشو تا ننهم سر در شور شیرین من و ماتانه کنی فرهاده.
Günaydın Neriman.
Günaydın Suna. Mezata gitmişsin.
Evet, erkenciyiz.
Günaydın Suna abla.
Günaydın Deryacığım. Günaydın Ünsal abi.
Dur ben de yardım edeyim de çabuk bitsin.
Gel gel.
Ah Suna ah. Yetmedi değil mi hala?
Ne yetmedi?
Bir başına didinip durmak. Ay birini bulsam sana yoldaş olur, sırtındaki yükü alır azıcık.
Hem sen bilmiyor musun ben çocuklarımla evliyim. Yakında mezun olacak Yusuf'um. Avukat çıkacak. O mezun olana kadar durmak yok. Çalışmaya devam. Hem sen kendine bak. Armudun sapı, üzümün çöpü, kimseyi beğenmiyorsun. Bana mı laf söylüyorsun?
Hadi hadi beni boş versen. Çay koyayım şimdi, içeriz değil mi?
Bak nasıl konuyu değiştiriyor. <laughs> Hadi içeriz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Suna. Günaydın.
Günaydın Kazım abi.
Ne oldu? Haber geldi mi Çetin?
Geldi geldi.
Bana iyi haberler ver Çetin.
Ay ne iyi gelecek şimdi bu çay bana. Fazla duramayacağım yalnız Neriman. Dükkanda çok iş birikti, çok geç kaldım. Sabah sabah bir de çatı aktı, onunla uğraştık.
Ay, bitmedi gitti şu kooperatif. Kurtulamadın sen de şu köhne evden.
Az kaldı. 7 ay sonra evimizdeyiz inşallah.
İnşallah. Suna, ben pek iyi şeyler duymadım o inşaat şirketi için. Sadri Bey var ya, adam işleri batırmış diyorlar.
Deme Neriman. Ay iflahımız kesiliyor taksitleri ödeyeceğiz diye. Ay yemiyoruz içmiyoruz, oraya da ödüyoruz. Allah korusun yanarız vallahi.
Ay, bilmez miyim?
Ama söylentidir canım. Aslı astarı olsa çıkardı kokusu şimdiye.
Ne demek kredi reddedildi? Ne demek vermiyorlar Çetin?
İflas ettik Sadri. Kimseye verecek 5 kuruşumuz yok.
Bankayla tekrar görüş. Ya bir şeyler yap.
Sadri, iflas ettik. Anlıyor musun? Bütün bankalardan red aldık. Herkes durumumuzu biliyor. Ama gereksiz yatırımlar yaptık. 40 defa söyledim sana. Bari son ihaleye girme dedim. Dinledin mi beni? Dinlemedin.
Krediyi alabiliriz demiştin. Ben ona güvendim. Ben sana güvendim. Senin yüzünden.
Sakın, sakın, sakın beni suçlamaya kalkma. Suçlu tamamen sensin. Senin yüzünden oldu. Tutturdun bir büyüme de büyüme. Elinde inşaatları bitirmeden ihale üstüne ihale, ihale üstüne ihale.
Yeter, yeter. Kes artık!
Gerçeği gör. Ortada bir enkaz var. Şirket iflas etti. Yolun sonu Sadri.